Almanya'da iki IŞİD üyesi tutuklandı. yirmi altı ve yirmi yedi yaşlarındaki zanlılarla ilgili karar Karlsruhe'daki Federal Savcılığın talimatıyla gerçekleşti. Her ikisi de Alman vatandaşı olan zanlıların evleri arandı. Suriye'de askeri eğitim gördükleri belirtilen zanlıların IŞİD'e bağlı bir gruba mensup oldukları belirtildi. Zanlılardan Mustafa C'nin devlet güvenliğini tehdit edecek büyük bir eylem hazırladığı öne sürülürken, Almanya'da muhtemel bir eylem planına sahip olmadıkları kaydedildi. Almanya'da Paris saldırıları sonrası güvenlik önlemleri artırılırken olası terör eylemlerine karşı bir dizi operasyon düzenlendi. Berlin'de radikal çevrelere ait çok sayıda ev, özel harekat ekiplerinin de katıldığı operasyonlarla arandı. Bu operasyonlarda IŞİD örgütüne destek oldukları iddiasıyla gözaltına alınan ikisi kadın üç zanlının yargılanmasına dün Düsseldorf Eyalet Yüksek Mahkemesi'nde başlandı. Zanlılar hakkında on yıla kadar hapis isteniyor.